Them out now one by one, dropping bodies like a nun. Two Glocks, they body glide, slide through rooms like downtown. I think I'm
Selam arkadaşlar, ben Poyraz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi City Bilişim'den aldık. Zeiron marka AMD Ryzen 3, AMD Ryzen5 3600 işlemcili, 32 GB RAM'li, 4 GB 128 bit ekran kartı bulunan bir bilgisayar aldık. Ve açılışını yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızın açılışını yapmıştık. Hızlıca ben ekipmanları toparladım. Böyle. Şimdilik böyle olsun da. Şimdi fişlerini takayım. Bir, iki tane fiş taktım. Dursun burada. Evet. Arka bağlantıları da yaptım hızlıca. Onların videolarını çekmedim. Videoyu almadım onu. Şimdi şöyle güzelce oturalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve açılışı yapalım. Açılmadı. Niye? Açılmaz. Ben de olsam ben de açılmam. Arkamdaki güç butonu var. Açık kapalı. Onu kapatmıştım ben kurulum yaparken. Ondan dolayı açılmadı. Aha açtım. Gördüğünüz gibi her yer yaldır yaldır etti böyle ışık ışık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle alayım. Şöyle. Kamerayı aldık. Ve açıldı. İşte açılış. Hey yavrum ya, gökkuşağı gibi. Bu tarafa mıydı bu? Bu tarafa. Burası burada böyle dursun. Evet. Şimdi ekranın açılış düğmesi. Hemen ona bir bakalım. Heh.
HDMI açıldı. Ekranımız da geldi. Bir tek sanki kulaklık ışıksız. Onu da sorarız. Tamam. Oh, üstünden de güzel güzel soğuk. Buradan da böyle esiyor. Oh, tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen bilgisayarımızın özelliklerini. Özellikler. AMD Ryzen5 3606 Core Processor 3.60 GHz'miş. Takılı RAM 32 GB'mış. Cihaz kimliği buymuş. Ürün kimliği bu. 64 bit işletim sistemi, 64 işletim tabancası. Ekran 1920'ye 1080p, %100 önerilen. Evet. Depolama 476 GB SSD arkadaşlar. Yani şöyle gördüğünüz gibi kasadan hiç ses çıkmıyor ya. Böyle normal, böyle fıs, hafif bir klima gibi. Gördüğünüz gibi. 10 numara 5 yıldız. Ama gene de benim hızıma yetişemiyor işte. Windows 10 Pro varmış. Windows 11 diyordu açıklamada. Evet. Bu kadar. Tamamdır arkadaşlar. Bilgisayarımız sıfır aldığımız bilgisayar. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Çünkü bundan sonra güzel videolar gelecek. Şöyle ben size heyecanımı paylaşmış oldum. Güzelce bir bilgisayarın açılımını, kutusunu, mutusunu, her şeyini gösterdim. Artık bundan sonra ufak tefek böyle yavaş yavaş kullanacağım sistemi, seviyeyi getireceğiz. Wi-Fi burada bak, Wi-Fi varmış, hemen bulmuş. Bak Poyraz benimkisi. Bağlan diyoruz. Yazmadı. Neden? Numlock mu kapalıymış?
Enter. Bağlanılıyor. Bağlandı. Süper. Hava durumunu bile gösteriyor lan. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın diyorum.